Halkidiki Toroni'den selamlar arkadaşlar. Kiraladığımız eve doğru yola çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere ev sahibimiz o kadar nazikti ki kahvaltılıklarımıza kadar düşünüp koymuş. Ev ise tamamen bir sahil kasabasını andırıyordu. Çok memnun kaldık. Zaten sokaktan çıkar çıkmaz plajlara giriyorsunuz. Bir sürü plaj vardı. Karnımız acıktı. Gördüğünüz bu dönerciye geldik. Ben çok beğenmedim. Yine bir başka plajı gösteriyorum. Ertesi günü evde kahvaltımızı yaptık. Çok keyifliydi bence. O gün rotamızda plaj gezintisi vardı ve gördüğünüz bu eşsiz manzaraların hepsini elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Sonra bu restorantı gördük ve içeri girip bir kahve içmek istedik. Gerçekten bu panoramik manzarada kahve yudumlamak harikaydı. Ardından denize girmek için gördüğünüz bu plaja geldik. Deniz o kadar sığdı ki metrelerce yürüyorsunuz ama derinleşmiyordu. Sonra çok acıktık ve buraya oturduk. Servisini beğendim ama lezzet ortalamaydı. Balıkları da besledim gördüğünüz üzere. Zaten kocaman balıklarla yüzüyorsunuz o plajda. Akşam da evimize yürüme mesafesi olan bu kale kalıntısına geldik eşimle. Burada güneşi batırdık. O kadar romantikti ki. Aynı gün sanıyorum ki ay tutulması da vardı. O yüzden ay da eşsiz bir güzellikteydi. Gerçekten çok dinlendim, çok keyif aldım. Çok güzel bir yerdi.